Firmamız bin dokuz yüz seksen beş yılında Konya'da tarım ve hayvancılık alanında faaliyetlerine başladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yem imalat sektörüne giren firmamız on beş yılı aşkın süredir kendi bünyesindeki kalite kontrol ve Ar-Ge laboratuvarları ile büyükbaş, küçükbaş ve kanatlı hayvan yemi üretimi alanında faaliyet gösteriyor. Tarım ve hayvancılıkta enerji maliyetleri işletmelerin rekabetçi olabilmelerinde en önemli faktörlerden biri. İşletme olarak yıllık enerji tüketimimiz iki bin megawatt saat civarında ve artan enerji fiyatları nedeniyle de faturalarımız her geçen gün artıyordu. İşimizi daha rekabetçi hale getirebilmek için enerji maliyetlerinde sürdürülebilir bir çözüm arıyorduk ve yollarımız TÜRSEF ekibiyle kesişti. Enerji konusuna çözüm olarak fabrika depolarımızın çatılarına güneş enerjisi santrali kurduk. Bu santralle işletmemizin yıllık enerji ihtiyaçlarının büyük bir kısmını üretmiş olacağız. Hatta bazı aylarda üreteceğimiz fazla enerjiyi şebekeye satarak ekstra gelir elde edebileceğiz. TÜRSEF uzmanları bize en verimli teknolojiyi seçmemize yardımcı oldular ve yatırımımızın finansal ve çevresel faydalarını hesapladılar. Bu yatırım sayesinde enerji maliyetimizi düşürdük ve karbon salınımımızı yıllık dört yüz dört ton azalttık. Böylece karbon ayak izimizi düşürerek iklim krizine yönelik mücadeleye firma olarak katkı sağlamış olduk.